Evet, e, Gölkent City futbolcuları beraberiz. Arkadaşlar, e, bugün Kapanış Ligi'ndeki üçüncü maçınızda çıktınız. E, ilk yarı olmasa bile ikinci yarı çok iyi bir oyun oynayarak maçı kazanmayı bildiniz. İlk üç puanınızı aldınız. Kısaca sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz? Yiğit, takım kaptanı olarak senden başlayabilir miyim?
Açıkçası oturmayan bir kadro vardı ve bu maçta artık kadronun oturduğunu yavaş yavaş görmeye başladık. Hakkımız olan maçı bu maçta aldık artık.
Mehmet, e, takımın e, gol yükünü çeken isimlerdensin. Kaan'la ileride iyi bir ikili oluşturdunuz. Senin nelerdir düşüncelerin?
Valla ilk iki maç yenildik. Bu bizi bayağı üzdü. Aa, üçüncü maça çok iyi hazırlandık. Kadromuzu sağlamlaştırdık. İyi de oldu. Yendik. Tebrikler yani.
Kaan, e, bugün e, asistlerinle öldürücü paslarla dikkat çektin.
Eyvallah.
Senin fikirlerini alabilir miyiz, düşüncelerini?
Maçta gergindim biraz. Kendi takım arkadaşlarıma karşı, karşı takımdaki amcaya karşı. Dirsek vurdu bana beynime, geçirdi. Ses
O istem dışı olan bir hareket sanırım, pozisyon ikili mücadelede oldu. Yani bilerek kasıt olan bir şey değildi.
evet, bana ba- barajda da bir e, güzeldi maç.
Arkadaşlar tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Eyvallah.